Herkese merhaba. Şimdi dediğim gibi Üstün Başarı kitabından 3. ya da 4. video bu. Bu videoda amacı belirlemenin önemini belirteceğim ve pardon, başarılı insanların kişilik özelliklerindeydik. Şu an amaca geldik. Amacı belirlemenin özelliği. Yani başarılı kişilerde bu özellikler var. Amaç belirli bir zaman dilimi içinde ulaşılması istenen noktadır. Bunun için daha önce belirtildiği gibi amacın açık ve kesin olarak tanımlanması ve bunun yazıya geçirilmesi gerekir. Yapacaksın, süren yetecek, olacak, şuraya gideceksin, şuraya kazanacaksın, bu olacak, böyle netleştirmen gerekiyor. Ön beynini net bir şekilde hayata geçirebilmesi için, ön beyni rahatlatmak için yani kafanın rahat olması için net olması gerekiyor. Ön beyin belirsizliği hiç sevmez çünkü. Ve başka beyin devrelerinde. Ayrıca bu amaca giden yolun bölümlere ayrılması ve belirli zamanlar içerisinde ne kadar mesafe geçildiğine bakılması yararlıdır. Yani kendine feedback vermen ve gelişimini görmen ve yaptığın şeyleri görmen, eksik hissetmemen, yüksek hedef vermemen, yaptığın kârdır demen, yaptığından memnun olman önemlidir diyor yani. Bu değerlendirme sırasında sebepler ve mazeretler üzerinde değil, somut sonuçlar üzerinde durmak gerekir ve seni vakit alan şeyleri de belirlemen lazım. Şu şu bana şu kadar vakit kaybettirdi mesela. Şunu yapmasam daha iyi olur. Kendine sürekli geri bildirim veriyorsun. Şunu yapsam daha iyi olabilir. Şunu şöyle yapabilirim. Bu kafa setine kendine alman lazım. Yani kendi stratejilerini kendin üretmen lazım ki bunu yapıyorsun zaten hayatının birçok alanında. Dinleme ve gözleme özelliği. Etkili konuşmak için hiç şüphesiz önemli bir yetenektir. Ve işte müdahale etmeden neyse dinlemek falan filan. Neyse bunlar başka konu. Yani önemli tabii ki dinleme ve gözleme özelliği. Etkin, aktif dinleme diye bazı eğitimler var. Birkaç şey paylaşırım onu sana. Yani etkin dinleyici olmak nasıl olur? Çünkü neyse ileride anlatacak. Susmasını bilme özelliği, işte yardım isteme. Bu da önemli. İşte neyin eksik olduğunu bilip bunun kabul etmek aslında ya. Kusurlu olabileceğini, yardıma ihtiyacın olabileceğini, insan olduğunu kabul etmek çok önemli bir şey. Ve dışa odaklı değillerdir. İçeriye odaklıdırlar. Bu da önemli bir şey. Şikayet etmek, şartlardan pişmanlık duymak ve hayıflanmak yerine yapmaya odaklanır. Problemi nasıl çözeceğine odaklanır. Ya eleştirmek yerine, yargılamak yerine, yargılamak şudur. Bu soru yetişmeyecek. Bu soru çok zor. Bu soru şöyle. Bu soru böyle. Olmayacak. Şöyle yanlış, doğru, zar, zurt yerine biliyorum, bilmiyorum.
Veya şu şu şekilde yapabilirim. Bu birinci düşünce biçimi. İkinci yolla şöyle çözebilirim. Böyle düşünmek aslında olabilir. Problemi çözmeye odaklamak. Yani süre yetmeyebilir. Sürenin yetmemesini önemsememek gerekiyor. Süreyi acele edersen elin ayağına dolaşır ve hata yaparsın. Daha fazla hata yaparsın. Dediğim gibi sürüngen beyninle düşünmüş olursun çünkü. Bilgini de kullanamamış olursun birçok bilgine. Bundan dolayı sakinleşip düşünerek ve soğukkanlı bir şekilde yaklaşmak önemli olan. İşte dış dünyayı değiştirmen çok zor. Kendini değiştirebilirsin. Kendi hayat, kendini kontrol edebilirsin. Sebepleri dışarıda değil, kendi içerisinde aramak. Yani mesela en temel yetiştirilişteki sıkıntılardan biri. Çocuk mesela kolunu duvara çarpar böyle ya da şuraya çarptı mesela. Hemen ne yapar mesela? Der duvarı döv ya da işte onu çarptığı yeri döv, dövdürtürdür çocuğa. Bu neyi öğretir? Şunu öğretir o çocuğa. Ben bir yere çarparsam bu benim geri zekalılığım, bu benim dikkatsizliğim sonucunda oluşmuyor. Bu karşıdakinin salaklığı, geri zekalı üzerinden oluşuyor. Yani suçlu karşı. İşte çocukluğu bırakmak suçlamayı bırakmakla olur. Çocukluğu bırakmak, eğer oraya mı çarptın o zaman daha dikkatli olurum demek olur. Yani mesela dışarıdaki insanlarla ilişkinde bir problem varsa gene kendine iğneyi batırmakla olur. Ego buna izin vermez. Kendini eleştirmeyi, kendini çünkü üstün görür. Onun için bastırmak gerekiyor, susturmak gerekiyor. Gerçek benliğini ortaya çıkarmak gerekiyor. Bununla ilgili de bir tane vazgeçebilmek kitabı var. Onunla ilgili de bir tane video yaparız inşallah ya. Devam edelim. İşte elindekini kullanmaya bakar. Ötmez yani ya. Evet olabilir. Ne yapacağım peki ben? Bu kadar. Evet. Her şeye rağmen ne yapabilirim ben? Önemli olan budur. Etrafı suçlamak insanın iradesini ve yaratıcılığını yok saymaktır. Kaderciliktir yani. Eğer bu olsaydı saydığı bırakman lazım. Ne kadar hayatınla ilgili sorumluluk alırsan o kadar hayatını yönetebilirsin. O kadar hayatını evet yönetirsin aslında ya. Kontrol edemezsin yine hayatını ama. Cehalet ve güçsüzlük şans ve kadere olan inancı arttırır diyor. Yani aslında güçsüz olduğunu kabul ediyorsun şansa bağladığın zaman. Ya da kadere bağladığın zaman. Halbuki belli bir değiştirme gücün var. Seçim yapabiliyorsan sorumlusun. Devam ediyorum.
İşte çağdaş başarı tanımı içerisinde şunlar da vardır diyor. Hayatın her alanına dairdir diyor çağdaş başarı kavramı. Böyle bir incelemeye sanata ve edebiyata ilgi duymakla ulaşılır. Eğitimde bu etkinliklerde yer almayan kişi belli bir alanda nereye varırsa varsın yüzeysellikten ve tek düzelikten kurtulamaz. Yani duyguların da işin içerisine girmeli. Bunun dışında. Yani duygu olmadığı zaman, bilgi olduğu zaman kibir oluyor çünkü. Özümsenmiş olmuyor. Kitapta da var o bilgi. Ya da o şey yani robot da yapabilir. Seni insan yapan özümsemendir onu. Bu sebeple çağdaş başarı iyi yemek, iyi müzik dinlemek, sanata ve edebiyata zaman ayırabilmekle gerçekleşir. Yaşadığının anlamına varan ve yaşadığından zevk alan insan çevresindekilere karşı da hoşgörülüdür. Hoşgörü karşımızdaki kişiyi istediği gibi mutlu edebilmektir. Böyle bir yaklaşım çevredeki insanları bizim istediğimiz gibi davranmaya isteklendirir. Yani insanların sana nasıl davranacağını sen belirlersin. Büyük olasılıkla. Eğer evet iyi davranmana rağmen leş gibi davranıyorsa o zaten hayatı leş gibi görüyordur. Onun kendiyle ilgili problemi vardır. Kişisel algılamamak gerekiyor yani. Çevreyle bu yönde ilişki kuran kişinin verimliliği artar ve aldığı doyum yükselir. Şimdi özetleyelim. Çok çalışmayla değil, etkili çalışmayla başarı gelir. Etkili çalışmada belirlenmiş amaçlar ve önceliklerle yapılır. Başarı için amacın açık bir tanımı yapılmalı ve bu amaç bir yerlere yazılmalı. Amaçlar davranışla başlar, sonuçlar bu davranışı sürdürür. Şöyle yapalım. Başarı birey için anlamlı amaçların yapılmış olan günlük programla adım adım gerçekleştirilmesidir. Kişi amacı belirlemeli, belirlediği amaca ulaşacağına inanarak çalışmalıdır. Bu önemli. İnanmazsan olmayacak. Yapmaya odaklanmak, yapmaya inanmak. İnanarak yapman lazım yani. Ve her inandığı amacına ulaştıramayabilir. Fakat amaçlarına ulaşanlar inanan kişilerdir. Amaçlar özeldir işte, neyse falan filan filan filan. Gerçekçi. Evet, gerçekçi olması lazım. Gerçekçi bir amaç insanı mutlu ve memnun etmez. Hayal kırıklığına uğratır sadece. İşte en önemlisi işte uyumlu ve doyumlu yaşamaktır. Bunları da önceki bölümlerde işliyor. Ha işte aynen. Şunlar önemli işte. Durumu değerlendirebilme. Yani artı eksi görme, soğukkanlı olarak olayları değerlendirme, ne yapacağına bakabilme, zamanını yönetebilme, zamanla sörf yapabilme, kontrol etme değil, amacını belirleme, Dinleme, gözleme özelliği, susmasını bilme, yardım isteme, sebepleri dışta değil içinde arama, sorumluluk alma ve düzenli bir aile hayatına sahip olma. Düzenli bir hayat da önemli. Çünkü dediğim gibi biyolojik saatim var. Dediğim gibi çok önemli bir rol aslında çevrenin şey olması, düzenli olması. Yani düzenli de kastım uykunun mesela ritimli olması düzenli. Benim hiçbir zaman olmadı ama en azından uykum 6-7 saat alıyordum, 8 saat. Ya da uyku saatinin düzenli olması. Hayat saatinin düzenli olması da aslında sağlıkla çok korele oluyor aslında. Yani biyolojik ritmine girmen hem sağlıklı hem de başarılı olmanı sağlayacak. Onunla ilgili bir video attım. Kendine iyi bak. Bir saniye. Heh, tamamdır. Görüşürüz.